Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birazcık daha önemli ve kızsal meselelerden bahsedeceğiz. Bu yüzden arka planımı daha sade ve basit tutmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlarım buradalar. Bugün beni burada destekleyecekler. <laughs> Öncelikle bir makyaj malzemesinin hayatınızı nasıl karartabileceğini ve aynı zamanda bazılarının ise nasıl hayatınızı aydınlığa çıkarabileceğini anlatacağım bugün. Çok fazla aslında böyle makyaj ürünleri kullanan bir insan değilim. Ama birazcık süslenmeyi ve süslü olmayı seviyorum tabii ki de. Yani asla makyajsız bir günüm geçmez değil ama hani böyle bir parlatıcı sürmeyi severim ya da allıkları fışt fışt böyle yapmayı severim. Dışarı çıkmadan önce böyle bir tatlı tatlı süslenirim. Bu benim çok hoşuma gider mesela. Ama şöyle ki tabii ki de vücudunuza ya da yüzünüze sürdüğünüz herhangi bir şeyi önceden denemiş olmanız ve test etmiş olmanız gerçekten işinize yarayacak ve sizin cildinize zarar vermeyecek bir şey olması gerekiyor. Aksi halde ben bunun bedelini gerçekten çok kötü bir şekilde yaşadım. Geçen yıl ve bu sene az kalsın böyle ramak kaldı, ucundan döndüm bir şeylerin. Birkaç tane daha hikayem var, bunları da anlatacağım size. Öncelikle beni en çok derinden etkileyeninden bahsetmek istiyorum. Şöyle ki geçen yıl herhangi bir özel günde, şu an hatırlayamıyorum, sevdiğim bir arkadaşım bana bir hediye kutusu hazırlamıştı. İçerisinde işte şeker, çikolata falan filan ve böyle tatlı makyaj aletleri vardı. Yani çok kullanan biri değilimdir ama gerçekten denemeyi, koklamayı çok severim. Ve böyle bir şeyin kokusu güzelse benim için o vazgeçilmez bir şeydir. Hala saklıyorum. Aldığı şeylerden birinde de şöyle bir herhangi bir paket, nasıl diyeyim buna, ne denebilir ki? Dudak renklendirici ama şöyle bir şey. Sürüyorsun, katman bir şekilde dudağında kalıyor. Kuruyor. Sonra bu katmanı böyle kaldırıyorsun, sıyırıyorsun, atıyorsun. Dudağının o rengin bir tık daha düşüyor. Artık böyle kalıcı bir şekilde durmuş oluyor ve şöyle şöyle yaptığında hiçbir şekilde geçmiyor. Zaten bu kalıcı yapışkan rujları illaki duymuşsunuzdur. Bu da onlardan biriydi. Ve gerçekten az kalsın <laughs> hayatımı karartıyordu. Geçen yıl üniversite açıldığı zamanlar, tam bu zamanlar aslında bu aylar. Bir hafta öncesinde ben bunu denemek istedim. Sadece bir kereliğini dudağıma sürdüm ve beklettim bir süre. Ve böyle hafif uyuşma, karıncalanma ve kaşıntı hissettim. Buna rağmen dudağımdan çıkartmadım. Kuruduktan sonra tamamen uygulama şekline göre çıkardığımda hani gerçekten o renk gelmişti ve işte bence çok tatlı bir renkti. İşte gün boyunca onunla eğlendim. Sonrasında ise akşam hafif dudağımda yanma, kaşıntı, kızarıklık ve sabah kalktığımda dudağımın kenarının tamamen şişmiş olduğunu gördüm. Şimdi benim dudaklarım zaten genetik olarak doğuştan büyük ve dudağım <laughs> bir şişik olduğunda yani tahmin edersiniz ki insanların gözüne inanılmaz batıyor. Onun da ziyadesinde beni inanılmaz rahatsız ediyordu, acı duyuyordum ve kanıyordu. Yani düşününce aslında küçücük bir şey ama bir insanın hayatını kabusa çeviren bir şey bile olabiliyor. Çünkü kendimi sosyal açıdan çok özgüvensiz ve çok kötü hissediyorum. Aslında abartılacak kadar büyük bir şey yok ama gerçekten kendimi inanılmaz kötü hissediyorum ve onu saklamak için fondöten kullanıp duruyorum. Bu fondöten kullanımıyla birlikte oradaki yara daha da büyüdü ve hiçbir şekilde iyileşmeyecek boyuta geldi. Açıkçası ondan ne zaman kurtuldum? Tam olarak bir ay sonra. Ve gerçekten bir ay boyunca o kadar kötü hissettim ki kendimi ve acı duydum. Çünkü tam dudağımın böyle birleşme yerinde çıkmıştı.
Ve her konuştuğumda burası ağrıyor, burası acıyor. İnanılmaz derecede büyük, şiddetli bir acı. Ve sırf onun yüzünden artık konuşamayacak hale geldiğim zamanları hatırlıyorum. Ve cevap vermiyorum. Bu şekilde konuşuyordum tamamen. Buraya altyazı geçeceğim zaten böyle konuştuğum için. Her neyse. Anladınız herhalde. Anlamışsınızdır umarım. <laughs> Bunun taklidine ne gerek vardı? Ve her konuştuğumda o yara gitgide daha da açılıyor, daha da kanıyor, daha çok iltihaplanıyor ve korkunç bir şey haline gelmeye başladı. Sanki böyle benden artık kopan bir yaratık gibi bir şeydi. Ay çok mu abartıyorum? Ama gerçekten çok korkunçtu. Bu arada kanalıma abone olup bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Her neyse, bunun üzerinden tam olarak bir yıl geçti. Ve ben o zaman gerçekten neyin buna sebep olduğuna bir anlam verememiştim. Aradan bir yıl sonra ben bu ruju tekrardan denemeye karar verdim. Tahmin edin neler oldu? <laughs> Yani evet, tahmin etmesi pek de güç değil. Çünkü bu benim vücudumda bir alerjik reaksiyon oluşturdu. Ve aynı şeyi tekrardan yaptım. Yaklaşık bir ay önce bu ruju tekrardan dudağıma sürdüm ama eskisi kadar çok bekletmedim. Hızlıca sildim ve parmaklarım bile sadece değdiğinde kıpkırmızı oldu. Yani gerçekten içerisinde kimyasal bir şey olduğu çok belli olan bir makyaj malzemesi diyebiliriz buna. Ya sadece bu içinde değil, kalıcı olan her şey illaki vücudunuza kalıcı bir zarar verecektir. Bir ay sonra tekrardan bunu denediğimde ertesi gün sabah kalktığımda şaşkınlıkla uyandım. Tahmin edersiniz ki siz de dudağımın yine aynı tarafı şurası. Tahmin edersiniz ki yine dudağımın aynı yeri tam olarak şurası. Eskisinden daha az şiddetli bir acı ama yine aynı pembelik, aynı şişiklikle orada duruyordu. Direkt şey yaptım. Neden gene aynı hataya düştüm ki? Yani biliyordum. Gerçekten biliyordum. Neden yine bunu yaptım? Tamamen emin olmak için yaptım. Emin oldum mu? Evet. Yani sabah kalktım, buramda bir şey olduğunu görünce evet dedim yani. Evet, emin oldum. Ama yine kendime zarar vermiş oldum ve bu duruma çok sinirlendim. Uzun süreler benim cildimde bazı allıkların aslında çok kaliteli markalar olmalarına rağmen pütürler ve sivilceler yaptığını fark ettim. Kestim tamamen onları kullanmayı ve başka bir markaya geçtim. Ve geçtikten sonra fark ettim ki ben bunu aslında normal olarak kabul etmişim. Yani ne zaman bir allık sürsem, ertesi gün işte silsem falan filan, sonrasında yüzümde herhangi bir tane sivilceyi normal kabul ediyordum. Genelde ağır metaller, nikel, kobalt, krom gibi bunlar tamamen vücudumuzda alerjik reaksiyonlar gösteriyor. Ellerimiz, dudaklarımız, boyun çevremiz ve göz çevremiz en çok etkilenen yerler ve bunlar zaten bağışıklık sistemimizin uyarılmasıyla bir tepkimeye giriyor. Kesinlikle buna öyle sürdüm de yüzümde bir şey çıktı aman şöyle de oldu diye düşünmeyin. Bu tamamen sizin vücudunuzun içine işleyen ve orada size zarar veren bir malzeme. Satın almadan önce ürünün içeriğini okumalısınız. Eğer alerjiniz varsa o maddeyi içermemesine dikkat etmelisiniz. Ve aynı zamanda en önemlisi sanırım bu, son kullanma tarihine dikkat etmelisiniz.
Özellikle gözlerimde başıma gelen şeyden bahsetmek istiyorum. Ne zaman bazı rimelleri sürsem gözlerimi sanki ağırlaştırıyor. Böyle üstünde bir perde varmış gibi hissediyorum. Uzun süre göz kırpmamış hissi veriyor bana. Ben bunu tamamen kendimde göz kuruluğu var sanıyordum. Ama bu aslında kullandığım malzemelerden dolayıymış. Eskiden beri göz temizleme sularına alerjim olduğunu biliyordum. Yani bazılarında gerçekten gözümü sildiğimde inanılmaz bir yanık, inanılmaz bir tahriş gerçekten beni ağlatıyor. Çok uzun süre, hani iki gün boyunca sırf onu sürdüğüm için ağlıyorum. Bunun yerine bir yol keşfettim. Yüzünüzü böyle makyaj temizleme sularıyla ya da işte jelleriyle falanlarla filanlarla sileceğinize tamamen bebekler için oluşturulmuş şampuanlarla yüzünüzü yıkayabilirsiniz. Daha rahat, daha ferah hissediyorsunuz. Daha bebeksi hissediyorsunuz. Hem de yüzünüzdeki bütün kirler, bütün makyajı alıp götürüyor. İşte göz yakmaması ya da işte paraben içermemesi falan filan bunlar ekstra bir artı tamamen. Bu ürünlerin kullanımı sonrası göz kuruluğunun sebebi ise bu yağlı ürünlerin tamamen gözyaşımıza karışması. Gözyaşımıza karışıp korneanın üstünü kapatması. Bu şekilde yağdan bir tabaka oluşturduğunda biz gözlerimizi kırptığımızda o gözyaşı gözlerimizi yenileyemiyor ve bu yüzden göz kuruluğuna sebep oluyor. Son olarak cilt sağlığınız için kesinlikle şunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Makyaj malzemesi satın alırken özellikle bildiğiniz ve güvenilir markalardan alışveriş yapmalısınız. Bunun dışında üzerinde hipoalerjenik veya dermatolog onaylı yazan ürünleri tercih etmelisiniz. üç ayda bir maskaranızı değiştirmelisiniz ve içeriğinde ondan fazla bileşen olmayan ürünleri kullanmalısınız. Göz kaleminizi sürerken gözünüzün içerisine içerisine sürmemelisiniz. Çünkü az önce bahsettiğim gibi kirpik diplerindeki yağ bezelerinin kanal ağzı tıkanabilir. Ne tuhaf ya, böyle var ya, hipoalerjenik yani. Öyle bir konu. <laughs> Makyaj yapmadan önce mutlaka ellerinizi yıkamalısınız ve makyajınızı işte düzeltirken ben bunu çok yaparım. Kirli ya da herhangi daha önce kullandığınız bir mendili kullanmamalısınız. Ben daha çok bunu kulak çubuklarıyla şöyle gözümün kenarındaki böyle kalemi düzeltirken fişt diye bir şey yapıyorum. Kullanma tarihi geçmiş ürünler özellikle gözlerinizde çok önemli problemler yaratabilir. Lütfen bunlara çok dikkat edin. Ürün renginde bozulma veya kokusunda bir değişiklik fark ederseniz bu ürünlerden kesinlikle kaçının. En önemlisi ve bizim en çok yapmadığımız sanırım bu ya. Böyle işte gece saat on ikide birde eve geldikten sonra böyle hafif sarhoş kafayla biraz müzik dinlemişiz, eğlenmişiz böyle rock'n'roll kıyafetlerimizle sonrasında gelmişiz Kadıköy'den. Yatacağız. Hop, makyaj sil. Daha neler ya. <laughs> Ama bunu gerçekten yapmamız gerekiyor. Özellikle gözlerimizi, makyajımızı her şekilde silmemiz gerekiyor. Durum ne olursa olsun. Suyla kolayca temizlenebilen makyaj ürünleri tercih etmelisiniz. Ayrıca maskaranın böyle sıvı ortamı mikropların içerisinde daha çok üremesine ve birikmesine neden olur. Buna da lütfen dikkat edin. Gözünüze sürdüğünüz ve yüzünüze sürdüğünüz, ayrıca cildinize sürdüğünüz her şeyi çok detaylı bir şekilde inceleyin. Çünkü cildiniz sizin için en önemli şey sanırım. Yani ona ihanet etmemelisiniz <laughs> diye düşünüyorum.
Ben çok dikkat ediyorum. Umarım siz de dikkat edersiniz. Yaptığım bir iki hatayı sizlerle de paylaşmak istedim ki siz de yapmayın diye. Özellikle şu şu saçmalık, yani bu saçmalık tamamen ve ikinci denememin tek sebebi bu videoyu çekmem. Eğer başıma bir şey gelecekse bu yüzden anlatayım ve siz de dikkat edin diye. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım gerçekten dikkat edersiniz. Çünkü yani başınıza kötü bir şey gelsin istemem. <laughs> Herhangi böyle saçma sapan alerjik bir şey. Yani çok dikkatli olun. Eğer buraya kadar verdiğim bilgilerin sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olup bu videoya like atabilirsiniz. İşte formaliteden söylediğimiz sözler, biliyorsunuz bunları. Kendinize iyi bakın. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Öpüyorum sizleri. Arkadaşlarım da öpüyor. Siz de gelin buraya. İşte hep birlikte öpüyoruz sizi. Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.